Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız enerji doluyum. Bıyık bıyık bıyık. Ama dur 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 dur. Bağırmamam lazım. Sessiz olmam lazım. Çünkü şuraya gizleneyim arkadaşlar. Bugün sizlerle gizli bir şey yapacağız. Benim elimde bant çekici var. Hem de rainbow. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu bant çekiciyle Tuna'nın karakterlerini yok edeceğiz. Bom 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 böyle vuracağım onlara. <laughs> Neden böyle bir şey yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Tuna ben yokken Steal a Brainrot'a girmiş. Ve şu base'ine bakın. 3 katlı yapmış. Ve radyoaktif. Mükemmel gözüküyor. Bir de karakterlerine bakın. İnanılmaz iyi karakterleri var. Bir de benim base'ime bakın. <laughs> Benim bütün karakterlerimi de çalmış. Baksanıza bomboş. Benim 11T param vardı arkadaşlar. Çok güzel karakterlerim vardı. Hepsini almış ve satmış. Ben de bugün ona bu bant çekiciyle yaklaşacağım. Bütün karakterlerini bam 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 yok edeceğim. Şimdi gizlice ona yaklaşmaya çalışalım. Pro oyuncu da buradaymış. Onlardan gizli yapmam lazım bunu. O yüzden şöyle arka taraftan dolaşalım arkadaşlar. Şöyle şöyle ilerliyorum. Ve Tuna'nın base'inin arkasına yaklaşacağım ilk önce. Evet arkadaşlar, şu an Tuna'nın base'inin arkasındayım. Şu karakterlere bakın. <gasps> Full efektli, mutasyonlu. Brain God Secret. Müthiş karakterleri var. Ve radyoaktif yapmış base'ini. Sen göreceksin Tuna. Şimdi bu bant çekiciyle karakterlerini yok edeceğim. İzleyin arkadaşlar. Giriyorum içeriye. Oo, hangisini yok etsem? Sağdaki mi, soldaki mi? Bence buradan başlayalım.
Samet abi ne işin var burada?
Aa, tam da banlayacaktım.
Aa!
Tuna! <laughs> Aç şurayı, aç şurayı. Benim karakterlerimin hepsini çalmışsın. Ve onlara bak ya. Bana niye böyle karakterler vermedin?
Ya niye sana bir çaylak gibi bir tane karakter vereyim?
He, demek ben dalga geçersin ha. Oğlum benim 11T param vardı. Karakterlerim vardı. Görürsün, senin bütün karakterlerini banlayacağım.
Gittin.
Aa, gözüm gözüm. Aa, kör oldum, kör oldum, göremiyorum.
Aa!
<laughs> Acil kaçmam lazım, acil kaçmam lazım. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Tuna'nın elinde bir sürü eşya var. Benim bu durumda Pro oyuncudan yardım istemem lazım. Pro oyuncu bana kesin yardım eder. Onunla ikimiz gücümüzü birleştirirsek Tuna'dan intikamımı alabilirim. Pro oyuncu! Pro oyuncu, lütfen acil yardımına ihtiyacım var. Oo, senin de güzel karakterlerin varmış he. O silah da ne ya? Bana yardım eder misin lütfen? Olur ederim, ne için diyor. Ya Tuna benim karakterlerimi çalmış ve hiçbir şeyim kalmadı. Fakirim resmen, hiçbir şeyim yok. Ve Tuna'dan bu bant çekiciyle intikam alacağım. Onun karakterlerini pop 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 banlayacağım. Bak seninkileri banlamıyorum ben, hiçbir şey yapmıyorum. Aynen. Sinsice diyor pro oyuncu ve bence de sinsice. Hadi yapalım. Oley be, pro oyuncuyu arkama aldım. Pro oyuncu ben de gel, ben de gel, ben de gel. Eğer bana vurmaya çalışırsa ona vur, tamam mı? Hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bant çekicimi aldım arkadaşlar. Gel pro oyuncu, pro oyuncu Tuna'ya vur. Pro oyuncu Tuna'ya vur.
Ha, ne oluyor? Ne oluyor?
Şunu banlasam, şunu banlasam, şunu mu banlasam, bunu mu banlayayım?
Aa!
Aa pro oyuncu, bana ne vuruyorsun? Aa, tam da banlayacaktım. Hayır, hayır. Aa, aa, aa.
Siz ikiniz bir mi oldunuz bakayım? <laughs> Aa, olamaz olamaz.
Aha. Git buradan.
Arkadaşlar ikisi birden bana vurmaya başladı. Göremiyorum göremiyorum.
Aferin pro oyuncu. Tam da istediğim gibi yaptın.
Vay, demek benden önce bunlar anlaşmış. Sen görürsün pro oyuncu. Karakterini çalayım da görsen. <laughs> Hemen pro oyuncu gelmeden onun bir karakterini çalalım. Uuu, Lost Bros. Pro oyuncunun da karakterini çalacağım. <laughs> İşte çalıyorum.
Ha? Ne oluyor?
Aa, git şuradan, git şuradan. Sana ne oluyor Tuna? Sana ne oluyor? Çalacağım, çalacağım bunu. Çalacağım.
Ama.
Aa!
Aha.
Olamaz ya, olamaz. <laughs> Bunların ikisi, ben tek ha. Tek başıma bunlarla mücadele edemeyeceğim arkadaşlar. Semi'yi arıyorum. Yeni yıla çok az kaldı. Çocuklar için hazırladığımız yılbaşı hediye paketlerini tek tek özenle hazırlıyoruz. Her kutuda mutluluk, sürpriz ve onların yüzünü anında güldürecek yılbaşı heyecanı var. Anneler, babalar, bu muhteşem hediye sadece yılbaşına özel stoklarla sınırlı. Çocuğunuzu gerçekten mutlu etmek istiyorsanız hemen sametparlak.com.tr'ye gelin. En özel yılbaşı hediyesi sizleri bekliyor. Hemencilik numarasını gireyim. Bak Semih event başlattı. Demek ki şu an bilgisayar başında. Evet arıyorum. Alo Semih. Ne demek anahtarlar koltuğun altında? Ya ne alaka şu an? Anahtar istemiyorum ben. Semih şu an Steal a Brainrot'tayım. YouTube kanalıma video çekiyorum. Ve Tuna'ya troll yapacaktım. Ama başaramadım. Çünkü pro oyuncuyla beraber olmuşlar. Acil yardımına ihtiyacım var. Hı, bir şey yapamaz mısın? Ya nasıl yapamazsın? Ha, olamaz olamaz. Ha, tamam tamam atarlar atarlar evet. Arkadaşlar Semih diyor ki eğer izleyen herkes videoya like atarsa sana yardım ederim, yoksa etmem diyor. Oh, like attılar, attınız değil mi? Atın atın atın. Evet şu an bayağı like geliyor, like geliyor. Çok sağ olun arkadaşlar, teşekkür ederim like attığınız için. Semih ne vereceksin bana, ne yapacaksın? <gasps> Admin paneli mi? Ya şaka yapıyorsun. Gerçekten mi? Allah Allah. Nasıl yani? Vallahi verdi. Arkadaşlar admin panelini verdi. Şuraya bakın. Yönetici paneli geldi bana. Oo, tamam Semih çok sağ ol. Oley be oley. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Semih kankam bana admin panelini verdi. Ve bu panel sayesinde onlara mükemmel troller yapacağım. Burada arkadaşlar istediğim bir notu doğurabiliyorum ve istediğim bir nota dönüşebiliyorum. Şimdi bu ban çekicimle bütün karakterlerini banlayacağım. Onun için base'lerine sızmam gerekiyor ve buradan bir nota dönüşeceğim. Tung tung sahur mu olsam? Yok ama korkunç böyle şey bir karakter değil ki. Banlayacak bir karakter olması lazım arkadaşlar, böyle ban yapabileceğimiz. Bakın bakalım hangisi olabilir? Bir tane böyle kılıçlı mılıçlı. 1x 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 olabilir arkadaşlar. Ama bu yeşil. Ben böyle sevdiğim renk istiyorum. Kırmızı. <gasps> Buldum. Misafir 666 yazıyor. Arkadaşlar bu quest. Aynen bakın. Quest 666. Mutasyon ekleyeyim mi? Eklemiyorum arkadaşlar. Ama buraya şey ekleyeceğim. Evet yazacağım ve gerçek bir brainrot gibi olacağım. Buraya da evet yazacağım ve gerçek brainrot gibi üstümde param gözükmesi lazım. Ve burada da arkadaşlar tuş ataması yapabiliyorsunuz. Bak morpa tıkladım ya arkadaşlar. <gasps> İşte dönüştüm. <laughs> <laughs> Mükemmel. Ama şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan tuş atamasını mesela şuraya geliyorum. O diyorum. Aa, olmadı o. Şöyle yapsam K desem. Heh, tamam. K oldu arkadaşlar. Buraya gelip de J dediğimde de şöyle oluyor. İzleyin. K'ya bastığımda tak normale dönüyorum. J'ye bastığımda geri morpa dönüyorum. Çok iyi oldu. Çok iyi. Şimdi normal bir brainrot gibi banttan onların base'ine giriş yapacağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan bir tane karakter almam lazım. Onların yerine geçeceğim. Bakalım ne geliyor. Aha, aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Bunun yerine ben gidiyorum. Selamun aleyküm. İnşallah beni görürler.
Oo, göz 6 6 6 mı? Hemen aldım.
Oh, Tuna aldı beni arkadaşlar. Pro aldı.
Ha? Ne yapıyorsun Proncu? Proncu git buradan.
Tuna tekrar aldı beni.
Aldım.
Arkadaşlar benim için kavga ediyorlar resmen.
Aa!
Pro oyuncuya gidiyorum arkadaşlar. Vallahi en son aldı. Aa, Tuna'ya gidiyorum.
Aa!
Vallahi galiba şu an Pro oyuncu beni alamayacak.
Aa, git buradan.
Tamam, Tuna'ya gidelim arkadaşlar. Bir sürü karakter var. Şöyle girelim içeriye. Nerede yer var? Burada yer var. Tamam, şuraya şu şekilde girmemiz lazım. Aynen oldu mu? Bakalım oldu. İşte yerimiz hazır. <laughs>
Oy! 6 6 6 çok güzel görünüyor.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, benim adım Quest 666.
Vay!
Roblox'a yeni geldim ve Tuna beni görünce çok heyecanlandı. Şu kılıçlarımın güzelliğine bakın. Uf, çok iyi.
Ay bu karakter çok havalı.
Tamam arkadaşlar, beni gerçek bir brainrot olarak sandı ve onu kandırmayı başardık. Şimdiki amacım onun buradan çıkmasını beklemek. Baksanıza paraları topluyor. Çünkü karakterleri çok para veriyor. Acaba kaç parası var şu an?
Birazcık daha para toplayacağım. Yani üst kata gideceğim.
Vay.
Bakalım bunlar ne çıkacak.
Üst kattan param toplayacak. Demek ki üst katta da güzel karakterleri var. Tamam arkadaşlar, şu an bakalım tenha mı buralar? Buralarda hiç ses soluk çıkmıyor, tenha gibi. Tuna üst katta ve ben göreve başlayabileceğim. <laughs> Bakalım şu an hangi karakterini banlasam? Arkadaşlar buradaki karakteri. Oğlum bu nasıl bir karakter? Quadramat and Patramat Mamat. <gasps> Bu karakter çok iyi arkadaşlar. 14 milyon para veriyor bile. Uf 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 uf. Bence ban çekicimi alayım ve bunun kafasına vurayım. Ha, ha, ha! İşte oldu arkadaşlar, banladım. Tuna aşağı geliyor galiba. Hemen tuşlarımı çalıştırmam lazım. Ve şuradan çıkalım, şuradan çıkalım. Tuş hangisiydi arkadaşlar? J miydi? Hayır. K'ydı, K. Evet, K tuşu ve normale döndüm. Tamam, şimdi hiçbir şey olmamış gibi söyleyeceğim. Arkadaşlar acil durum, acil durum. Tuna Proncu.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
İnanılmaz, inanılmaz bir şey gördüm, inanılmaz.
Ha? Ne gördün?
Bir tane brainrot'un hareket ettiğini gördüm.
Harbi mi? Hangi brainrot?
Evet, hem de elinde ban çekici vardı.
O hangi brainrot? Nasıl benziyordu?
Rengi böyle şeytana benziyor.
Roblox logolu mu peki ya?
Vallahi kıyafetinde bir yazı vardı da tam çözemedim. Böyle şey yazıyordu. Aylak.
Aylak mı?
Evet.
Hii, o zaman o 666 oluyor.
Yemin et, ama yanında bir de şey yazıyordu. Aylak una.
Aylak mı? Ne?
<laughs> Ne <laughs> bileyim vallahi öyle yazıyordu.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
Beni mi kandırmaya çalışıyorsun?
Hayır.
Ha.
Hayır, kandırmıyorum ya. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Base'ini kontrol etsene.
Söyle.
Karakterlerin yerinde mi?
Altı altı nerede?
Eksiğim mi var?
İki tane eksik var.
İşte ben sana dedim. Kesin o banlayan bir not senin base'ine girdi.
<laughs> Ya nasıl olur bu ya?
Tuna bir şey diyeceğim. Güzel karakterim mi banladı yoksa?
Yo bak ben de bu hem üst katta hem de burada da var.
Daha var yani.
Aynı karakter. Aha.
Bir şey diyeceğim. Bunları da korumaya alman lazım. Çünkü o ban çekiciyle banlanan karakterler bir daha oyuna gelmiyor. Biliyorsun değil mi?
Ben buraya yazımı kilitlemem lazım.
Tuna ha kilitledin, tamam ben girebiliyorum. Ama şey bak bu şekilde o brainrotlar da girebiliyor. Benim base'im korumalı. Benim base'ime giremezler. O yüzden alıyorum brainrot'u. Benim base'ime koyacağım. O ne vuruyorsun?
Allah Allah.
Ne vuruyorsun ya?
Ya ben ona kanar mıydım? Ya tabii çalacaktım ve ayrılacaktın oyundan.
Of olmadı. Arkadaşlar kandıracaktım bunu, kandıramadım ya. İnanmadı bana. Git şuradan, git şuradan. <laughs> Base'imde bir tane karakter var. Of ya arkadaşlar gördünüz mü, onu kandırıp brainrotlarını base'ime alacaktım ama işe yaramadı. Şimdi farklı plan yapmam lazım. Bu sefer görünmezlik pelerini kullanıp onun base'ine gireceğim arkadaşlar. Ve diğer karakterlerini de bu Rainbow mükemmel ban çekicimle banlayacağım. Ban ban ban. Ban ban çiki çiki ban ban. Kenarından da ban. Her yerden banacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şuraya bakın. Görünmezlik pelerini diyor. İşte bu pelerin sayesinde görünmez olabiliyorsunuz. Hatta şöyle çalıştırmayı deneyeceğim. Oo, Tuna karşıda. Görünmez oldum. Tamam şimdi gizlice base'ine girebilirim. Ama lazerlerle kapatmış ya base'ini. Nasıl gireceğim ki? <gasps> Vallahi içeri girebildim. <laughs> Arkadaşlar sakın yorumlarda Tuna'ya söylemeyin. Ama Tuna da base'e geldi ya. Para toplayacak herhalde. Onun çıkmasını beklemem lazım.
Para toplama zamanı geldi. Hop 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 hop.
Acaba Tuna'nın kaç parası vardır arkadaşlar? Benim 11T param var. Beni geçti mi acaba?
1.53 kuadrilyon param var. En zengin benim.
Ne? 1.53 katrilyon mu? Benim T arkadaşlar beni geçmiş. Heh, sen göreceksin. Ban çekicimi alıyorum arkadaşlar. <laughs> O görmeden buradaki bütün karakterleri banlayacağım. <laughs> İşte bu be, işte bu. Arkadaşlar ban çekicimi görüyor musunuz? Bütün buradaki karakterlerini banladım. Yok edeceğim, yok edeceğim. Işıl ışıl parlıyor ban çekicim ya. Şimdi sıra buradaki karakterlerde. Beni geçemeyeceksin Tuna.
Param çok fazla ama daha fazla istiyorum. O yüzden ben yine en alt kata gideceğim.
En alt kat mı? Arkadaşlar Tuna geliyor. Hemencilik karaktere dönüşmem lazım. Şöyle yapalım. Evet böyle iyi.
Ha? Ama bütün karakterlerim gitmiş. Hayır.
Aa, bir dakika. Aslında benim iki tane en sevdiğim karakter üst katta duruyor.
Ne? En sevdiğim karakter mi? Arkadaşlar Tuna'nın moralini yine bozamadım ya. O kadar karakter banladım. En sevdiği karakterleri yukarı saklamış. Demek öyle göreceksin. Aha bana bakıyor.
Sen en son burada değildin. Sana ne oldu? Ve niye yerinde değilsin?
Allah Allah arkadaşlar bana kötüsün falan diyor.
Çok kötüysün.
Cevap versem mi acaba? Ama birey notlar konuşmaz ki. O yüzden hiç kıpırdamayacağım ve hareket etmeyeceğim. Birazcık şüphelenebilir ama sonrasında gidecektir.
Broncu! Broncu ne yapıyorsun orada?
Allah Proncu geldi galiba arkadaşlar. Proncu'ya mı soracak yoksa? İnşallah Proncu'ya sormaz. Proncu anlayabilir.
Broncu sen az önce benim telefonuma ne yaptın? Ha?
Arkadaşlar kavga ediyorlar ya, şunlara bakın. Neyse neyse dur, ben de hiçbir şey olmamış gibi normale dönüşeyim. Şöyle tuşumuza basalım. Yanlış tuşa bastım. Heh, ve normal oyun oynamış gibi şöyle yapalım. La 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 la. Evet, trippi troppi alalım.
Ha?
Buradan dirilileriyla.
Samet abi.
Efendim?
Ya benim karakterlerim silindi ya. Sen de fark ettin mi?
Aa tüh, çok üzüldüm Tuna. Nasıl silindi ya?
Ya 4 tanesi silindi.
1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 kavanoz mu?
Aha, ondan sonra yine Guest 66 geldi buraya.
Allah Allah, bir şey diyeceğim Tuna. Bunu benim bir tane arkadaşım vardı, onun da başına gelmişti ve sonra ne oldu biliyor musun?
What happened?
Yani arkadaşlar what happened İngilizce diyor, ne oldu diyor. Şöyle bir şey oldu, sonra onu deliler hastanesine yatırdık. <laughs> Tamam üzülme oğlum, üzülme. Ben seni ziyarete gelirim hastanede. <laughs>
Aa, ne oluyor? Broncu! Broncu ne yapıyorsun?
Arkadaşlar en dandik karakterler bende ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Admin panelim var. Şimdi admin panelim sayesinde güzel karakterler spamlayıp zenginleşmeye başlayalım mı? Ne diyorsunuz? Burada arkadaşlar şöyle bir özellik var. Evet, benim base'imde istediğim karakteri spamlayabiliyorum. <laughs> Şimdi ne spamlayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, spagetti tuvalette en iyi karakterlerden. Ve şimdi buna mutasyon ekleyelim. Ne mutasyonu olsun? Galaxy. Çok güzel olur arkadaşlar. Ve buradan da efekt. Örümcek, bisiklet çikletera, miyav. Sonra köpek balığı ekleyelim. UFO, zombi ve taco. Tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar. Bence çok iyi bir karakter olacak. Ve alalım şöyle. Oy, 1.9 milyon para veriyor ve gözlere bak. Dur şimdi hava atalım arkadaşlar. Tuna gelsene bir.
Nasıl?
Ne oluyor ya, ne oluyor? Tuna, dışarıdan mı gördün? Dur dur, ne yapıyorsun? Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sen benim karakterimi çalacaksın.
Hayır.
Sana buraya ziyarete gel diye çağırdım. Karakterimi gösterecektim.
Ya tamam ya bakayım. Oo.
Bu karakterim nasıl geldi biliyor musun?
Nasıl geldi?
Lirili Larila aldım ve bu Lirili Larila doğurdu. Evet, bence sen de base'ine Lirili Larila doldurmalısın. Doğurabiliyor çünkü.
Tamamdır. Bütün halıya lirili larilalar spamlanacak.
Oo, bu ne? 2-3 tane birden geldi.
<laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. İyi ki bir yalan söyledim ha. Onu kandırdım. Lirili Larila tuvalette spamladı dedim ve inandı. Ama güzel, taktiğimiz iyi işliyor. O bir sürü Lirili Larila alacak ve ben onun güçlü karakterlerini banlayacağım. En sonunda bütün iyi karakterler bende olacak. Onda ise dandik karakterler olacak. <laughs> Şu an arkadaşlar bu dönüşüm yerinden Lirili Larila'ya dönüşeceğiz. Evet, buradan seçiyorum ve buraya evet evet yazıyoruz ve morph diyoruz arkadaşlar. İşte oldu. Baksanıza. Çok iyi değil mi? Bu arada buraya yes yazmamız gerekiyor arkadaşlar. İngilizce olması lazım. Ve bunu yazarsak ne oluyor biliyor musunuz? İşte daha gerçekçi oluyor. Üstümüzde hem adımız hem common hem saniyede verdiğimiz para. Bu da satın alma parası. Çok gerçekçi oluyor. Tamam, böyle yapalım arkadaşlar. Animasyonumuz da çok iyi oldu. Evet, şöyle yapıyorum. Şunu satın alalım. Ve bu şekilde gelelim.
Oo, Lirili Larila sonunda be. Gel bakalım oğlum.
Lirili Larila beni doğuracağım diye aldı. Bakalım base'inde nerede yer varmış? Oo, bir tane yer var orada. Tamam. Şu Lirili Larila'nın ortalarına geçelim. Şöyle şöyle yapıyorum ve bu şekilde iyi bence. Heh, çok iyi oldum, çok iyi.
<gasps> Sonunda bayağı spagetti tuvalette olacak bende. Yuppi!
Aynen çok beklersin. <laughs> Arkadaşlar bak, bazılarınız yorumda yazıyor ki Tuna Samet abi seni trollüyor yazıyor. Ama yazmayın. Çünkü bu aramızda bir sır. Ben ona troll yapıyorum. Çünkü o benim karakterlerimi aldı yani. Biliyorsunuz. Tamam. Bence şu an hiç anlamadı. O gittiği zaman şu diğer karakterlerin hepsini ban çekicimle banlayacağım. <laughs>
Evet Brainrotlarım, sizi ası yapacağım bugün. Gel bakalım kucum.
Ne? Ne? Aşı mı? Hayır. Hayır. Aa, gözlerim. Gözlerim. Ah. Arkadaşlar kıpırdamıyorum. Kıpırdamıyorum. Arılar beni sokuyor şu an. Uf uf uf. Ah, iyi kurtuldum. Lan Tuna göreceksin sen. Canım acıdı ya.
Ha? Bu hala da sinirli gibi. Tamam, sana 5 tane yapacağım. Çık çık çık.
Aa, aa, canım acıyor arkadaşlar. Bu niye böyle bir şey yapıyor ki? La ben filim fil.
Tamam, yeterlidir. Yukarıya gitme zamanı.
Sen göreceksin Tuna, sen göreceksin. Ban çekicimi alma zamanı. Şimdi yukarı gittiğine göre ban çekicimle bunların hepsini birden tok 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 tok. Hepsini banlıyorum arkadaşlar. Bir daha alamayacak bunları. Bam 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 bam. Demek bana aşı yaparsın ha. Hemen her yerimi arı soktu arkadaşlar. Çok acıyor canım. Ama bütün karakterlerini banladım. Şimdi tuşumuza basıyorum ve normale dönüyorum. Hemen kaçalım arkadaşlar ve base'imize yeni Lirili Larila'nın doğurduğu karakterlerle spamlayalım. Bakalım bizde kaç tane vardı Lirili Larila? Bir tane vardı ama benim bir tane film bir sürü karakter spamlamış olsun. Şuradan böyle yapalım. Dönüşümler değil, dur, yanlış yere girdik. Buradan arkadaşlar Brainrot yerine gireceğiz ve bu sefer de filden fil de olsa nasıl olur arkadaşlar? Yani Strawberry Elephant.
Bunun mutasyonunu yapmayacağım arkadaşlar. Üzerinde efektler olabilir ama bu şekilde bakalım nasıl. Vay canına, vay vay. Ya gözleri çok kötü olmuş. Bunu satıyorum ya. Bu gözlerini hiç beğenmedim. Çünkü arkadaşlar bunlar var. Evet, bunları siliyorum ve normali gelsin. Aynen, gözleri böyle daha tatlı. Ve 350 milyon veriyor saniyede. <laughs> Yalnız spagetti daha çok para veriyor. Dur o zaman. İkiz doğursun arkadaşlar bizimki.
Buna şöyle bir şey yapacağım. Efektleri çilek efekti, ateş, 10.000, miyav, pençe, yıldırım, patlayıcı, UFO ve rip. Evet, bunları koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım gelecek mi? Geldi. 13 milyon para veriyor. <laughs> Tamam, bu şekilde Tuna'ya trole devam edelim. Tuna! Tuna!
Ha, ne oldu, ne oldu?
Oğlum benim filim ikiz doğurdu.
Ha? Ha? Hayır!
Oğlum gerçek, gel base'ime bak gel.
Hayır hayır, onlardan bahsetmiyorum. Benim 5 tane karakterim silinmiş ve en iyileriydi.
Allah Allah, nasıl oldu ki ya? Sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen bu lirili larilara bir şey mi yaptın?
Onlara ben bugün ası verdim. Bir tanesi sinirli gibi görünüyordu. O yüzden ben ona birazcık daha ası verdim.
Ya Tuna, bunlara aşı vermeyeceksin. Bunlar kendileri doğuruyor zaten.
Ha, o zaman sana da ası yapacağım.
Hayır, dur dur, sana aşı yaptığında ne olduğunu söyleyeyim. Sen aşı yaptığın için o bir tane fil sinirlenmiş ve aşıdan sonra çok acıkmış. Acıktığı için de diğer karakterlerini yemiş.
Ha? Aa, ama neyse, en azından en üst katımda en sevdiğim 2 tane karakter var.
Evet. Demek öyle arkadaşlar. Oyun üst katına çıkacağım. Merak etmeyin. O hepsini ban çekicimle banlayacağım. Ama şimdi Tuna'ya hava atma vakti. Tuna bir gelsene. Bak ben karakterime Dirili Larilama çilek yedirdim ve çıkan ikiz çocuğuma bak.
Ha. Ha?
<laughs> Ne oldu? Niye konuşamıyorsun? Dilini mi yuttun? Dur dur dur, sana aşı yapayım, kendine gel. <laughs> Aşı yaptım sana. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor? Boing gitti, Tuna gitti. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü Tuna'yı? Efsane bir şekilde şu an Tuna kafayı yedi. Baya bir kafayı yedi. Ama bunu hak etti arkadaşlar.
Beni itiriyor.
Bunu hak etti.
Beni itiriyor.
Tuna git base'imden.
Beni itiriyor.
Hayır hayır, git. Git, dandik karakterlerine sana başarılar. Sen ilk önce git filine doğum yapmayı öğret.
Tamam, o zaman birazcık daha su vereceğim onlara.
Evet, su ver, çilek ver, yemek yedir onlara. Arkadaşlar şimdi son bir troll daha yapacağız. Ve onun ikinci katlı gizlediği en sevdiği karakterleri de ban çekicimle banlayacağım. Arkadaşlar Semi bana admin paneliyle beraber HD admin panelini de verdi. Bakın burada barımız çıktı. <laughs> Buraya arkadaşlar eğer gelip böyle fly yazarsam kendimi uçurabiliyorum. Ayaklarım yerden kesildi, görüyor musunuz? Tak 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 tak. Bu şekilde uçarak Tuna'nın üst katta gizlediği karakterleri ban çekicimle banlayabileceğim. Hem de kimsenin sesi duymayacak. Hop, hop. Ama Tuna yukarıda şu an, aşağı inmesi lazım. Aşağı inmesi lazım. Şöyle bekleyelim.
Oy benim güzellerim karakterler. Oy Geri Digitale en sevdiğim ve ilk secret karakterim. Oy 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 pillere.
Oo, OG Miyav mı? OG Miyav geldi.
Nerede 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 nerede?
<laughs> Arkadaşlar Tuna'yı kandırdım. Tuna'yı kandırdım ve burada bir sürü karakteri varmış. Oğlum hepsini ban çekiciyle vuracağım. Allah dışarı çıktım.
Geri geliyorum.
Allah Allah, üst kata çıkmam lazım arkadaşlar. Tuna geliyor. Tuna geliyor. Oo, kaldım la burada. Aha, çıktım çıktım çıktım.
Ha, o neydi be? Kocaman sinek miydi o? Ha?
Allah arkadaşlar yakalanacağız. Şöyle köşeye saklanayım. Oo, vallahi saklandım buraya. Aa, saklandım saklandım saklandım.
Ha? Ama bu kattaki bütün brainrotlarım gitmiş.
Arkadaşlar Tuna gördü. Bütün karakterlerin gittiğini gördü. Umarım buraya gelmez. Çünkü beni görebilir. Şöyle saklanayım, iyi saklanayım. Ah, dışarı çıktım. Vallahi dışarı çıktım. Oo.
İnşallah üst kattakiler silinmemiştir. Ah iyi iyi. Ben de bayağı bir korktum ya. Oh.
Tuna sen göreceksin. Onları da ban çekicimle banlayacağım. Nasıl duruyorum arkadaşlar? Vallahi Spider-Man gibiyim. Gizlendim buraya. <laughs> Tuna'nın dışarı çıkmasını bekleyeceğim.
Ha? Orada bir tane Galaxy Benhammer mı görüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Aa gitti.
<laughs> Arkadaşlar o elimdeki çekici gördü. Hemencik şöyle kapattım, göremedi. Tamam şuradan içeri girelim. Ve en sevdiği karakter arkadaşlar, Guerrero Digitale. Artık bunların da işini bitireceğim. Sizin de bitireceğim. Evet şimdi kaçalım arkadaşlar. Kaçalım base'imize. Bunların hepsi gidecek. Ve ben base'ime artık mükemmel şeyler spamlayacağım. Ama öncesinde buraya gelip unfly yapmam lazım ki normal insan olayım arkadaşlar. Şu an insan değilim. Heh, normale döndüm. Ve base'imi mükemmel yapacağım şimdi. İzleyin. Base'imin güzelliğine bakın arkadaşlar. 3 katlı oldu. Rainbow ve mükemmel efektli mutasyonlu karakterlerim oldu. Hatta ve hatta param 11 T'ydi ya. Şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Kaç olacak? 44 T oldu. Oo, 210 T oldu. Ama bana yetmez arkadaşlar. Buradan paramı bam! 235 no trilyon yaptım. Yani kat trilyondan çok daha fazla.
Üst kattan birazcık para toplayayım hadi. En sevdiğim karakterlerden. Hop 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 hop. Ha? Kocaman mamutlarım gitmiş. Hayır.
Tuna ne oldu?
Ha? Ha?
Tuna ne oldu? Niye üzülüyor?
Git buradan.
Ne oldu? Ben bir şey yapmadım. Bana ne vuruyorsun?
Git buradan. Git buradan.
Prancı yardım et. Prancı. Prancı yardım et bana.
Git buradan. Sinirliyim. Sinirliyim buradan.
Kalbim dur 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 dur.
Buradan.
Tamam dur dur.
Buradan.
Aa, tamam dur. Dur.
Git buradan.
Dur sana güzel haberim var. Gel gel tamam. Gel güzel haberim var.
Ne?
Gel gel benim base'ime gel. Çok güzel bir haberim var. Gel. Gel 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 gel. Proncu sen de gel. Oğlum base'ime gelin. Güzel haberim var. Base'ime bakın. Bakın. Rainbow 3 katlı.
Uy. Yuh.
Ve karakterlerime bak Tuna.
Tam yine aynıları.
Yo aynıları değil ki.
Ha?
Bak.
Headless Horseman. Telemorte tam o kötü biraz. Ama laboratuvar.
Bak sen şuna bak şuna.
Ne var?
Yeni karakter. W or L.
Nobili.
W or L.
Oo. Bende de vardı ama onu sattım ya. Kötüydü biraz.
Ve benim parama bak Tuna. Parama bak.
No mu? Aha. Aslında o eksi biliyorsan.
Yo, gördüğünüz gibi artık en zengin benim. Ha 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 ha.
<laughs>
Tuna ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ya sen artık en zenginsin. Benden daha iyi base kullanıyorsun. Ve daha iyi karakterler var sende. Ve benim Gear'ı silindi.
Tamam ya, bu kadar üzülmene gerek yok. Arkadaşlar vallahi acıdım Tuna'ya. Tuna, istediğim bir tane karakter alabilirsin. Hatta iki tane veriyorum sana.
Ben bunu alırım anca.
Nobini Pizzanini mi?
<laughs>
Allah Allah, çok garip. Neyse arkadaşlar, Tuna Nobini Pizzanini'yi tercih etti. Bugünlük bizden bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle eğlenceli video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biz de daha çok video çekelim. Sağda solda yeni video var. Oraya gelin. Sizi de bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.